Bu futbolcuların hayranları için imza atma şekli aklınızı başınızdan alacak. Ronaldinho hapisten yeni çıkmıştı ki bir kız onunla karşılaştı ve "Formamı imzalar mısın?" dedi. Ronaldinho hiç tereddüt etmedi ve nedeni olmadan formayı fazlasıyla agresifçe kaptı. Ama Neymar daha da çılgındı. Bir hayranına tam sahanın ortasında imza atıyordu. Ama sadece ne yaptığına ve yüzündeki o garip ifadeye bir bakın. Görünüşe göre Barcelona oyuncuları kadınları kendine çekiyor. Gavi bir imza veriyordu. O sırada bir kız ona bir kağıt uzattı. Tamamen kafası karışmış görünüyordu. Üzerine ne yazmıştı? Gerçekten bunu herkese açık bir yerde mi yaptı? Belki de Gavi yarın sabah antrenmanı atlar ve tabii ki Lamine Yamal'ı unutamayız. Yalnızca on sekiz yaşında olmasına rağmen Barça'nın en büyük parti çocuğu. Sadece on altı yaşındayken bile kadın taraftarlar onu görmek için antrenmana geliyordu. O zamanlar çok utangaç görünüyordu. Şimdiki haline hiç benzemiyor. Hatta Messi'nin koruması Rodrigo de Paul bile bir